Havamız on sekiz derece hava sıcaklığı var. Bal stoğumuz güzel. Kovan temizliğine geçmiş arı. Evet. Polen desteği atmış. Çıtamız biraz fazla gelecek buna. Ana arımız üzerinde değilse çıtayı alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi şu kısım kapalı yavru. Bahardan bahara yeni çıkmış arılarımız. Bir tur buna polenli kek desteği vermiştik. İşte polenli kekin farkı bu şekil arımızı güçlendirdi. Şu kısma da şöyle ikinci bir tur yavru atmış. Evet, kapalı yavrularımız mevcut görüldüğü gibi. Açıklarda aşağıda günlük yumurtalarımız mevcut. Şu anda amacımız ana arıyı bulmak. Ana arıyı bulduktan sonra boş petekleri çıkaracağız. Bu çıtamıza da güzel yavru atmış, yumurta atmış. Evet, üçüncü çıtamız oldu. Bir çıta açık günlük olmakla birlikte üç çıta da hafif kapalı yavru mevcut. Yarım kapalı mevcut. Ana arımız burada. Günlük de atmış.
Daha güzel mevcut, sıkı bir mevcut oluşturması için böyle boş çıtaları içinden alacağız. Arının yayılmasını engelleyeceğiz. Anayı tekrar kontrol edelim. Gerçi ana diğer çıtadaydı değil mi abi? Hmm. Fazla çıtayı alıyoruz. Arımızı sıktırıyoruz hafiften. Bu tarz videoların devamı için kanalımı beğenip videolarımı paylaşmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.